Nasıl geçti?
Ah, iyi değil. Konuştuk ama bizi dinlemedi. Aa, bir de bu yetmezmiş gibi yarına yetiştirmem gereken edebiyat ödevim var. Senden kopya çekemem herhalde, değil mi?
<laughs>
Hı.
Hayatta olmaz.
Hey, gece yarısı oldu. Sevgililer günün kutlu olsun.
Hatırlaman ne kadar da hoş.
Hadi ama sevgililer gününü unutmak olmazdı şimdi, değil mi? Yani beş yıl üst üste.
Eh, ben de unutmadım. En sevdiğin yemeklerden yaptım. Her şeyi.
Sen müthişsin.
Hala Roy'u mu düşünüyorsun?
Korkuyorum tatlım. Yapayalnız. Ve kimseyi yanında istemiyor.